Merhaba arkadaşlar, bilgilendirmelere devam ediyoruz. Bugünkü konumuz başlıktan da gördüğünüz gibi Pomem arkadaşlar. Yani 27. dönem Pomem'le alakalı bilgilendirmeler vereceğim. Ondan önce yapmam gereken bir ufak bir uyarı var. Uzman jandarma alımlarındaki son başvuru günü bugün saat 23.59'a kadar yapabilirsiniz. Uzman çavuş olmak istiyorsanız başvurularınızı girip İçişleri Bakanlığı'nın ya da Jandarma Genel Komutanlığı sayfasına girip yapabilirsiniz arkadaşlar. Gelelim POMEM'e. Biliyorsunuz lisans mezunu ve ön lisans mezunu olarak toplam 8000 tane polis alımı olacak. Lisans mezunu 5440 kişi erkek, kadın olarak 960 kişi kadın lisans, ön lisans 1360 erkek, 240 kadın alımı olacak. Bunları artık biliyorsunuz. Toplam 8000 tane. Kadınlar için boy sınırı 1.62, erkekler için 1.67 olarak belirlenmişti. Endeksiniz 27 ile 18 ile 27 arasında olması gerekiyor. Bunların dışındakiler kesinlikle kabul olmuyor arkadaşlar. Endeksiniz uygun değilse boşu boşuna gidip de yol parası, yeme parası, içme parası vermeyin. Direkt eleniyorsunuz. İlk yapılan aşama zaten boy kilo ölçümünün yapıldığı aşamadır arkadaşlar. Pomem'le alakalı Pomem parkur tecrübem diye bir videom var. O videoyu da izleyebilirsiniz. Her şeyi detaylı bir şekilde orada açıkladım. Kimler olamaz? Daha çok bu endeksi uymadı olamaz. Boyu tutmadı. Boy sınırında kaldı olamaz. Bir yıl ve daha fazla hapis yatan kişiler polis olamaz. Siyasi partiye üye olanlar polis olamaz. Silah altında bulunmamak demiş. İntibak eğitimi başladığında eğer askerdeyseniz şu an yeni kanunla birlikte kazanmış kabul ediyorsunuz ama askerliğiniz bittikten sonraki eğitime, intibak eğitimine katılıyorsunuz. Resmi olmayan kayıtlara göre arkadaşlar, resmi olmayan kayıtlara göre bizim kaynaklarımıza göre 27. dönem Pomem 15 Şubat'la 26 Mart arasında yapılması planlanıyor. Hafta sonları sokağa çıkma yasağı devam ederse hafta sonları hariç, hatta yasak kalkarsa bile hafta sonları yapacaklarını düşünmüyorum. 15 Şubat'la 26 Mart arasında bu işi komple bitirirler diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Resmi olmayan bizim kaynaklarımıza göre. Bu hafta içi Polis Akademisi'nin sitesinden başvuruyla alakalı giriş belgeleri yavaş yavaş açıklamaya başlar. Bunu da söylemiş olalım arkadaşlar. Bir de Polis Meslek Yüksekokulu'yla alakalı bu sene 2021'de alınması bekleniyor. Özellikle 2500 kişi de alınmamıştı. Bu sene biraz daha arttırabilirler sayıyı. Yani 3000-4000'e yakın bir polis meslek yüksekokulu'na öğrenci alımı olacak. Bunlar için de şehit ve gazi yakınıysanız TYT'den 150 puan. Eğer yakını değilseniz ya da şehit ya da gazi yakın değilseniz 250 puan almanız gerekiyor. Lise mezunu olmanız gerekiyor. Ön lisans mezunlar da başvurabilir demişiz. Evet ama yaş sınırı var. 18 ve 26 yaşı arasında olmanız gerekiyor. Kadınlar için boy sınırı 1.62, erkekler için 1.67. Polis Meslek Yüksekokulu ile alakalı bilgiler de bunlar.
Şimdi gelelim konunun en çarpıcı noktasına. Yani sözlü mülakatta sorulan sorulara. Arkadaşlar geçen dönemler polis, asker bunlarla alakalı toplamış olduğumuz bilgilerle bakarak en çok sorulan, sürekli sorulan soruları çıkardım. Çok fazla değil ama bunları bilmeniz gerekiyor. Birinci sorumuz Yargıtay Başkanı kimdir? Bu soru genelde soruluyor. 2. Türkiye ilk milli futbol maçını hangi ülkeyle yapmıştır? Kopyalanan ilk hayvan nedir Türkiye'de? Daha sonra Osmancık ve Küçük Ağa eserlerini kim yazmıştır? Kış saati uygulaması hangi tarihte kaldırılmıştır? İlk kadın gazeteci kimdir? İlk kadın bakan kimdir? İlk kadın vali kimdir? İlk kadın kaymakam kimdir? İlk kadın öğretmen kimdir? İlk kadın jet pilotu kimdir? İlk şeker fabrikası nerede kurulmuştur? İlk nüfus sayımı ne zaman yapılmıştır? İlk Türk gazetesi nerede, ne zaman çıkmıştır? İlk araba yapımı ne zaman başlamıştır? Türkiye'de bu dediklerimin Türkiye'de alakası var arkadaşlar. Türkiye ile alakalı sorular sorarlar zaten size. Çok yurt dışına çıkmazlar. Ve ilk hava şehidimiz kimdir diye yazmışım. Bunlar hep en çok çıkan, mülakatlarda en çok sorulan sorulardır. Bunlar artık kalıplaşmıştır arkadaşlar. Burada amaç aslında önceki dönemlerde bu soruları sordukları için, bu dönemde soracakları için hani bir çalışma yaptınız mı? Genel kültürünüz var mı? Daha önceki sınavlarda araştırıp geldin mi? Bu tarz sizin dikkatinizi veya işte çalışma derecenizi veya işte genel kültürünüzü ölçmeye yönelik sorular olacaktır. Bu soruların yanıtlarına bakıp oradan kendiniz çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. POMEM'le alakalı 27. dönem POMEM'le alakalı parkurda herhangi bir değişiklik beklemiyoruz. Dediğimiz gibi 15 Şubat'ta başlaması bekleniyor. Ön sağlık aşaması bittikten sonra 26 Mart gibi biteceğini düşünürsek Nisan başında diğer aşamalar yani parkur ve daha sonra sözlü mülakat aşamasına geçildiği zaman bunlar tabii ki de Haziran'ı hatta biraz da geçebilir ve onlar da açıklanması 6-7 ayı bulabilir. O yüzden İlla ki 27. dönem POMEM'e gidiyorsunuz diye işinizden gücünüzden çıkmayın arkadaşlar. Çalışmaya devam edin. Yalnız genel kültürünüzü biraz daha çalışmaya verin ya da işte kitap okumaya veya işte internet çağındayız, internetten araştırmaya yönelebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bunların açıklaması uzun sürüyor. Bunların yapılması zaten uzun sürecek. Pandemiden dolayı zaten tarihler iyicene uzamaya başladı. O yüzden işinizden gücünüzden olmayın. En azından bir yerde çalışıp bir yandan da bu POMEM'e çalışabilirsiniz. Bunları size abi tavsiyesi olarak vermek istiyorum. Videonun başında bahsettiğim uzman jandarma alımlarının son başvuru tarihi bugün. Bu gece son bulacak 23.59'da. Ona da başvurmak isteyenler başvurabilirler. Kanalımda zaten onlarla alakalı da videolar mevcut. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Like atmayı ve yorum atmayı da unutmayın.
Bilgilendirici videolara devam edeceğiz. Konularımız biraz genişledi. Artık polis, asker, cezaevi hikayeleri, liman hikayeleri, gemicilik hikayeleri, bunlardan hepsinden güncel olarak sizle paylaşacağım. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolar devam edecek. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.